Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Vuran taktik tekerlekli zırhlı araçlarının yenilerini, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ettiklerini duyurdu. Başkan Demir, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, teslimatlarımız son sürat devam ediyor. Son olarak Vuran taktik tekerlekli zırhlı araçlarımızın yenilerini Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ettik dedi. B M C tarafından taktik tekerlekli zırhlı araç grubunda üretimi yapılan Vuran, dokuz kişilik taşıma kapasitesi, yüksek koruma ve hareket kabiliyetiyle ön plana çıkmaktadır. Yeni konfigürasyonlu B M C çok amaçlı zırhlı araç Vuran dört çarpı dört, monokok tipte zırhlı kabin ve camlar, şok emici koltuklar ve yapılı alt kısmı, silah istasyonu ve asıl çıkış kapağı ile mayına ve balistik tehditlere karşı koruma sağlamaktadır. B M C Vuran, ön ve arka kamera, otomatik yangın söndürme sistemi, run-flat lastikler, merkezi lastik şişirme özelliği, uzaktan kumandalı otomatik silah istasyonu seçeneği, A C ısıtma ve soğutma özellikleri ile öne çıkıyor. Başta güç grubu ve aks yerleşimleri olmak üzere aracın çeşitli özellikleri, B M C tarafından yapılan testler ve analizlerin sonunda, aracın performansını daha da iyileştirmek için değiştirildi. İhale şartnamesinde olan çeşitli alt sistemler de araca entegre edildi. Bunların arasında, Aselsan Sarp Dual uzaktan komutalı silah istasyonu, K B R N koruma sistemi, karıştırıcı, sis havanları, yangın söndürme sistemi, personel bölümü, motor bölümü, araç dışı ve lastikler için, ön camlar için çerçeve, kablo kesme kolları ve hidrolik vinç yer alıyor. B M C, Türk Cumhuriyetleri ve Güneydoğu Asya gibi bölgesel pazarlarda ise özellikle Vuran ve Amazon'u ön plana çıkarmayı hedefliyor. Kirpi'ye kıyasla daha az sayıda personel taşıyacak şekilde tasarlanan bu araçlar, daha küçük boyutlara sahip oldukları için daha hafifler ve bu da harekat kabiliyetlerinin daha fazla olmasını sağlıyor. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.